Gaming TR'den herkese merhabalar. Ben İbrahim. Bugün sizlere Survival Games'imizin, yani Survival Games'imizden kaçıncı bölümüydü? Kaçıncı bölümü? Kaçıncı bölümü? İşte yazarım ben kaçıncı bölüm olduğunu. Biliyorsunuz benim bilgisayarıma format atıldı. Dur bir dakika, ben şunu şey yapayım. Bilgisayarıma da format atıldı. Bu nedenle şey de gitti. Neydi? Neydi o? Neydi? Düşüneyim, düşüneyim. Yeni ev yaptım, bir dakika. Şunu göstermeyeyim. Kalkmayın oraya. İşte. Bilgisayarımıza format atıldı, böylece şey de gitti. Söyleyemedim, konuşamadım. Ben de o yüzden yeni ev yaptım. Eskisini yapmıştım. Videoyu çekmiştim ama YouTube'a koymamıştım. Yeni ev yaptım. Böyle bir şeydi evim. Game mode'la yaptım. Yani söyleyeyim. Çiftliği burada yaptı. Ama çiftliğini yapmamıştım. Evim böyleydi. 1.6 yamasını aldım. Hala game mode'dayım. Onu aldım diyorum. İndirdim. Nokta 2. İşte gördüğünüz gibi halı falan filan. Onlar şey var bunlardan. Iron Horse at falan filan. Her şey var işte. Biz oyunumuza geçelim. Game Mode 0 ve hile kullanacağım bu bölüm. 0. Sandıklarımı da doldurdum. Zırhımı giyeyim. Skinim de değişmiş. Yine değiştirmişler skinimi. Jaggies Gay olan skin'i. Yine değiştirmişler. Ama maalesef yani yine konuşamıyorum ya. Evet. Bu bölüm söyleyeyim ne yapacağımızı. Şuraya köprü yaptım şöyle. Evet. Şurada şey var. Vadi var. Böyle maksat gösterisi olsun diye şöyle şey yaptım. Bakmayın oraya, özel şey var. İşte çiftlik yapacağız. Çapamızı alalım. Çiftlik yapacağız. Oo, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, ben geliyorum videoyu durdurup. Videoyu durdurduktan sonra yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir işimiz var. İşim vardı. Yani işimiz vardı. Onu şey yapıp geri döndüm, şey yapıp işte. Tamam. Çiftlik yapacağım. Koldan çapımı alayım. Zırha gerek yok nasıl olsa bu. Ya yine game mode'da. Ha bir de şu yatağımın altı kırılmıştı. Onu düzelttim. O yüzden game mode aldım. Başka bir şey yapmadım. Game mode 0. Heh. Ay, zırhı çıkartacaktım. Zırhımı çıkartayım. Yeni her şey daha taze taze. <laughs> Çapamı alıyorum. Evet, yamada, yani yeni yamada şeyler de görebiliyoruz artık. Atağa kaç falan filan. Gördüğünüz gibi. Bir de kova lazım. Çiftliğe gidip kovayı alayım. Tarım işte. Evet, tohumlarımızı alıyoruz. Şeker kamışı değil de kova. Tamam. Evet, şimdi 3 kova alacağım. Sabahtı. Geldim gittim. O yüzden akşam olmuş. Yakınlarda inşallah su vardır. O evin. Vallahi döveceğim ha seni. Aa! Hayvan öküz, ne yapıyorsun lan? Ben en iyisi bir eve gidip uyuyayım ya da direkt time set çekeyim. Canavar kastım. Bismillah. Vallahi şu an gerildim. Gerilim film izliyorum gibi şey oldum. Ne derler işte, şey oldum. Bugünlerde konuşamıyorum ya. Böyle şehir kuracağım buraya. Buraya şehir kuracağım. Yemek. Evet. Şimdi dediğim gibi şey neydi? Dediğim gibi dedim. Şey dediğimi şey söylemedim. Allah'ım neydi? Neydi? Ha, şeye gruba şey aldık. Şey bir kişi aldık. Yani bana yardım edecek. Siz göremeyeceksiniz tabii. O da belki videolar çekebilir. Nasıl su kaynağı yapacağım ya? Git gel git gel. Hemen gidip gidip geldim. Bu bölüm çiftlikle uğraşacağız. Zamanımız kalırsa hayvanlarla uğraşacağız. Bir de artık 15 dakikadan fazla video çekebiliriz. Yani çekebiliriz değil de şimdi de değil. Yani ileriki zamanlarda çekeceğim.
Sınırsız su kaynağı yapacağım. İskeletin kemiğini de alayım da kemik şeyi yapacağım. Tozu. Kemik işte tozu. Buraya köprü yaptım. Yani şehir olacak burası artık. New York gibi böyle. Şaka yaptım. Zaten New York'un kim gerçek anlar ki oradan biri ben gerçek anladım diyorsa yani kendimi keserim burada. Hemen şuraya sınırsız su kaynağı yapacağım. Oldu galiba. Ne galiba lan? Oldu işte. Olmuş. Yarım saat oraya gitmektense 2 dakikada gideriz daha iyi. Çiftliği evime yapacağım çünkü daha iyi oluyor yani. Hem evime giremezler yaratıklar. Yani iyi olur. Bu da. Yes. Evimi genişleteceğim. Genişletmeyeceğim. Yok lan, neyini genişleteceğim. Ev zaten sapasağlam. İki kova gerek değil. Ay, gerek. Konuşamıyorum. Buralarda mağara var. Mağara var. Zaten şey var. Şu vadi var yani. Neyini? Küçük olacak şurası. Hı hı. Şöyle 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 şöyle. Şöyle. Burası şöyle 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 şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Böyle daha iyi olur. Şuraya gelir mi acaba? Gider mi? Evet, şurayı da şöyle şey yapayım. Orası su cenneti oldu. Var ya. Çok kötü bir iş ya bu. Git gel su al, git gel su al. Diğeri zaten doluymuş. Niye boşuna gittik o zaman biz? Diğeri. Tık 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 otomatik kapı sesi.
Bir de şu an kaç dakika olmuş bir bakayım. Kaç dakika oldu? Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Şeyi kapatıp. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir şey cız diye ses geliyordu. Arkadaşım aradı. Baktım işte bir şeyler yazmamış, direkt aramış, o yüzden. Şuraları ekiyoruz. Bir de ben şuraları tamamladım. Hem vakit geçmesin diye. Bunların üzerine zıpladığımız zaman bunlar şey olur. Söyleyeyim yani onda. Yıkılır. Yani tohumlar fışkırır. Tohum fışkırıyor lan falan filan. Bismillah, daha şey yapmadan büyümeye başladılar. Tamam. Şimdi onlar büyüsün. Büyüyorlar. Büyüyecekler onlar. Şu su kovalarını da şuraya koydum şöyle. Gereksizleri koyalım. Koy şunu. Koy şunu da. Koy şunu da. İksir yapımında kullanılacak örümcek gözü. Ama daha oralara gelemediğimiz için yani gereksizler de durmayacak. Yani onu da söyleyeyim. Çapamızı koyalım. Ve yatağımızı açalım. Lan gece değil mi zaten? Değil ya. O zaman gece olmamışsa ha bir de 8 dakika olmuştu, ona bakmıştım şey durumda. Gece olmamışsa biz hayvan getirelim diyeceğim ama ne getirelim? Ne getirek, ne getirek, ne getirek? Bunun içine tohumla götürelim. Tavuk getirek, tavuk. Ben bir tane al işte şuradan. Sonra ileride şey de olacak. Buğdayımız da olacak. Başka diğer hayvanlar da getireceğim. Bir yerde yani, bir yerde şey. Çok güzel bir uyum içinde yaşıyorlar. Şuralarda tavuk vardı incelediğimde. Buraları düzleştirdim ben. Zaten vardı düzleştirme. Birkaç yere şey yaptım. Yemekten o kadar. Better clear yapmak istiyorum çünkü ses aşırı geliyor. Bir de yorumlara yapmışsınız. Ses fazla geliyor falan filan. Ya şey sesi. Şeker kamışı.
Gece değil ya. Baksana sabah şey kaç. Akşamın kaçı. Oha, o ne oldu? O ne oldu öyle? Ha, bir de şey yapacağım. Mob spawner, mob trap. Ha işte o neyse. Ne diyorum ya ben? Creeper. Canavar kasıyorum. Geberebilirim şu an. Örümcek bak, sana karışmak Oha, hala ses geliyor. Hı. Geçti. Bir tane bile tavuk mu abicim ya? Gidip yatayım. Tamam. Canavar falan kasmayacağım ya. Allah. Koşamıyorum daha. O benim Kapalan Nodus'u. Ha, Nodus falan da gitti arkadaşlar. Optifine de gitti. Şey olduğu için. Geri Optifine'e yükleyeceğim şey. Ama Nodus'u yüklemeyeceğim. Kaç dakika oldu? Bir bakayım ben. Arkadaşım bir şey yazdı yine. Arkadaşlar ben bir şey bitmiş. Bugünlük bu kadar. Diğer bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın yani. Güle güle.